Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El vahdetur rabi'atu.
Dördüncü ünite.
Dördüncü ünite. Hayatuna, hayatımız. Na, öyle değil mi?
Bizim hayatımız
El içtimaiyetu.
teknoloji.
Sosyal hayatımız.
Sosyal hayatımız.
El içtimaiyetu sosyal hayatuna na yani hayatımız, tamam mı?
Evet.
Evet. Ed-dersul evvelu birinci ders.
Birinci ders.
Hayya haydi. Netecevvelu dolaşalım. Ve nekteşifu keşfedelim yani icat edelim. Birinci dersimiz budur.
Edersu sani.
İkinci dersimiz adetuna adetlerimiz ve takaliduna geleneklerimiz. Gelenek ve göreneklerimiz. Evet.
Edersu salisu.
Üçüncü ders.
El mesuliyetü.
Evet. Üçüncü ders hangisi Muhammed Said?
Sosyal sorumluluğumuz.
Toplumsal. El-içtimaiyet toplumsal. El-mesuliyetu nedir? Ee, görevlerimiz. Görevlerimiz.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Edersul evvelu birinci ders.
Birinci ders hayya hadi netecevvelu dolaşalım. Değil mi? Netecevvelu ne yapalım Muhammed Said?
Dolaşalım
Evet. Dolaşalım.
ve nekteşifu icat edelim.
Keşfedelim, icat edelim. İstemi' Fazla büyütüyorsun, onun için gözükmüyor Muhammed Said.
İstemi' dinle.
İstemi' yani çok çok büyütme.
Dinle.
İstemi' dinle.
Dinle.
İlel ibarati ifadeleri.
İfadeleri dinle.
Ve idha sümme üktubha
Onları tekrarla. Sümme sonra üktubha o ibareleri yaz.
tahta suvaril münasibeti
Uygun resmin altına yaz.
leha una kema fil misal.
Kema gibi, örnekteki gibi.
Evet. Şimdi burada teşiretun yazmış. Pasaport. Teşiretun pasaport. Pasaport budur. Muhammed A budur.
Te teşhiru pasaport.
Eh. Yok, teşiretun vizedir, vize. Pardon. Vizedir, tamam.
Te teşhiru vize demek.
Vizedir, vize demektir, tamam. Teşiretun vize. Vize göster bakalım.
Vize.
Açtı. Evet, diğeri nedir? Cevazus seferi. E, pasaporttur. Cevazus sefer pasaporta getir. Ha burası. Tamam. Evet. Kal'atun kale.
Kale.
Götür oraya bakalım. Müthafın müze. Müzeye götür. Ha burası. Yeltakitu çekiyor suvarın resimleri. Resimleri çekiyor. Ha işte budur. Evet.
Tezkir seferi.
Tezkiretü seferi seyahat bileti.
Seyahat bileti.
Tezkiretü seferi seyahat bileti. Şatiun Sahil, kıyı fark etmez. Mahattatul hafilat otobüs terminalı.
Durağı.
Tamam.
Terminalı.
Terminalı. Tamam. Bitirdik mi?
Bitirdik.
Evet. Tamam.
Sol.
Sıl eşleştir. Beynel mecmuateyni iki grup arasını sümme sonra öktüb yaz kema gibi fil misal örnekteki gibi.
İki grup arasını.
Örneğe bakalım. Yeltakitu çekiyor surete resmi. Resmi çekiyor, tamam mı?
Evet.
Akdemu öncelikle. Akdemu kal'atun. Öyle değil mi? En eski. Akdemu en eski. Kal'atun kaledir.
Kale.
En eski kaledir. Tamam mı?
Evet.
Üçüncüsüne git bakalım. Üçüncüsü.
Cevazu.
Cevazu seferi. Cevazu seferi ne demek? Pasaport, tamam mı?
Evet.
Pasaport. Ecmelu menzar. En güzel manzara. Tamam.
Evet.
Teşiretün vize, duhul. Yani giriş vizesi. Tamam.
Evet.
Rihletu saidetun. İyi yolculuklar. Güzel yolculuklar, tamam mı? Bu da bitti. Tamam. Diğerine geçelim bakalım. Buraya getir. Telefonu buraya bırak. Oku bakalım. İkra.
İkra oku.
Biraz büyüt, birazcık büyüt. Tamam. İkra el cümelel atiyete.
İkra oku. El cümlel atiyetin aşağıdaki aşağıdaki cümleleri oku.
Atiyete. Ve da' işarete
Ve de bırak. Tik işaretini bırak.
emamel eşya'l lazimeti.
E, lazım eşyanın önüne bırak.
Evet, lazım olan eşyaların önüne bırak. Ve da' bırak. İşarete hatıeti hatıete emamel eşya'ı gayre lazimeti.
Hata işaretini bırak. Lazım olmayan eşyanın önüne bırak.
Tamam, güzel. Sami yuridu Sami
Sami istiyor.
en yusafire yolculuk etsin ila İspanya.
En misafire al, e, yolculuk etsin. İspanya'ya.
Yani Sami İspanya'ya gitmeyi e, is, is, e, irat ediyor, istiyor, tamam mı? Lizalike yolculuk için git, yani oraya gitmek için
Yahtacı ihtiyaç oluyor.
ila cevaz-ı seferi doğru mudur?
Evet doğru.
Aha, pasaport lazımdır. Bir. Teskiretu taireti, uçak bileti lazımdır.
Uçak bileti o da lazım.
Tik bırakıyor. Doğru öyle değil mi?
Evet.
Hasub bilgisayar lazım mıdır? O da lazımdır. Hasub lazımdır.
Lazım.
Evet. Cevval e, cep telefon lazım mıdır?
Hatif. Hatif hatif.
Hatif de fark etmez. Cevval da hatif de ikisi birdir. Hatif lazım mıdır? Telefon lazımdır.
Evet.
Mektebetün okul lazım mıdır?
Okul lazım değil.
Yani ke, yani ke İspanya'ya getire götüremez.
Kendisiyle beraber götüremez.
Yanlıştır o. Lazım değildir. Teşiretün lazım mıdır? Vize lazımdır.
Vize lazım.
Hazanetül melabis elbise dolabı lazım mıdır?
Lazım değil çünkü kendisiyle beraber götüremez.
Lazım değil. Götüremez. Defatir defterler lazım mıdır? Değil.
Lazım değil.
Değil.
Orada çünkü defter var, gerekmez. Kendisiyle götürmeye gerekmez. Melabis, elbise lazım mı?
Lazım.
Lazımdır. Peki hakibetün canta lazım mı?
Lazım.
Kerasi
Sandalyeler lazım değil.
lazım değildir. Nukut para lazım mı?
Lazım.
Lazımdır. Kamera, kamera lazım mı?
Lazım.
Lazımdır. Çünkü gidiyor. Yani bir yerlere gidiyor mesela çekim yapıyor. E, kendisiyle getirir. Öyle değil mi?
Evet.
Tilfaz, televizyon lazım mıdır?
Değil.
Değil. Nezzaretün gözlük lazım mı? Değil. O da lazım değildir.
Evet.
E, mistaratün cetvel lazım mıdır?
Cetvel. Değil.
Değildir. Oldu mu?
D.
De ibarati el atiyete
Aşağıdaki ibare ifadeleri bırak.
İfade, ifadeleri bırak fil feragatil münasibeti.
Uygun boşluğa bırak.
Evet.
İbarelerimiz:
Yeltakitu çekiyor. Suren, suveren resimleri.
resim çekiyor.
Evet. Teskiretü sefer ne demekti Muhammed Said? Uçak şey, teskiretü seferi. Ee, ne demek? Ee, yolculuk bileti.
Seyahat bileti.
Seyahat bileti. Fark etmez. Yolculuk, seyahat fark etmez. El müthafu müze. Kal'atun kale. Taka'u düşüyor. El mesafetu mesafedir. Türkçeden, Arapçadan alınmadır.
Evet.
Bire gidelim. Yani noktalı yerlere hangisi düşer?
Yakifu.
Tamam mı? Bu kelimeleri onlar oraya e, ne yapacağız?
Evet.
Bırakacağız.
Evet.
Yakifu Halid. Halid duruyor. Ala şatı, tamam mı? Kıyı.
Yakifu.
Ala şatı, kıyı. Kıyı, kıyı üzerinde yani sahilde duruyor. Ve yeltakitu, yeltakitu gelecek. Yeltakitu çekiyor. Suveren resimleri.
Evet, sahil resmini çekiyor.
Yani kıyıda durmuş, sahilde durmuş, resim çekiyor. Tamam mı?
Evet.
Fatıma, Fatımetu turidu
İki, fa ikinci. Fatıma istiyor
en tusafire gitmeye, gitmeye yani yol, yani tamam mı?
gitmeye.
Ve hiye Fatıma tuhtacu muhtaçtır ila tezkireti seferi.
Tezkiretü seferi. Se, yolculuk biletine lazımdır.
Seyahat biletine lazımdır, ihtiyacı vardır.
Evet.
Setezuru Aişetu
Ayşe ziyaret edecek.
ziyaret edecek. Tamam mı? Kal'ate Halep. Halep kalasını ziyaret edecek. Yani burada kal'ate, kal'ate gelmesi lazım.
Kal'ata Halep, Halep Kalesi'ni ba'de usbu' bir hafta sonra.
Ziyaret edecek bir hafta sonra. Bir hafta sonra.
Dört.
Dördüncüsüne gidelim. Şimdi burada burada beyne geldiği zaman hemen el mesafetuyu anlayabiliriz.
Önce biz boşluklar değil.
Öyle değil mi?
Evet.
Aa, burada çünkü beyne var. Bak hemen getir beyneye.
Evet.
Yani el mesafetu beyne İstanbul ve Kocaeli. İstanbul ve Kocaeli arasındaki mesafe takriben hemen hemen e, saateyni e, bir saattir. Bir hafileti otobüsüyle.
Bilen otobüs ile.
Tamam.
Evet. Dört, beş yani.
Yucedu bulunuyor fil methafi Öyle mi? Yani müzede.
Müzede bulunuyor.
Yani burada müze olduğunu nereden biliyoruz? Burada çünkü eşya el kadimeti diyor. Yani eski eski eşyalar.
Evet.
Yüced bulunuyor fi methafi müzede el kesir çok minel eşya eşyalardan el kadimeti eski eski eşyalar çok bulunuyor.
Fil. Önceki dönemdeki kalıntılar.
Evet. beş altıya gidelim. Tek, burada taka'u zaten kaldı. Bunu, bunu da buraya getiriyoruz. Teka'u düşüyor.
Düşüyor.
Ehramat piramitler.
Piramitler düşüyor.
Fi medinete Kahire, Kahire şehrinde bir Mısır.
E, Mısır'ın Kahire kentinde.
Bir Mısır. Kahire'de Mısır'ındır. Yani Mısır'ın başkentidir zaten.
Evet.
Piramitler.
Cezakallahu hayran kesira seyda.
Nefa'akallahu nef'an mubina.